Evet arkadaşlar, polinomlar konusunun dördüncü videosuyla tekrar hoş geldiniz. Bu konuda burada polinomların eşliğini işliyoruz. Eşliği. Arkadaşlar adı üzerinde iki polinomdan bahsediyoruz ve iki polinomun eş olmasından bahsediyoruz. Yani arkadaşlar bir P X polinomu var. Bir de Q X polinomu var. Şimdi iki polinomun eş olması için ilk olarak şunu söyleyebiliriz ki aynı sayıda terime sahip olmaları. Şimdi bu ne demek arkadaşlar? Çok basit bir cümle gibi geliyor. Anlatalım. Ee, diyelim ki P X'in beş terimi var, Q X'in altı terimi var. Mümkün değil ikisi eşitse. Demek ki Q X'in terimlerden bir tanesinin katsayısı sıfır ve yok oluyor. Bunu anlamamız çok mümkün. Ee, ikincisi de, ikinci düşüneceğimiz şey de, bileceğimiz şey şudur. Ee, eş dereceli terimlerin iki polinomunda, iki polinomdaki eş dereceli terimlerin katsayıları eşittir. Yani bunda iki x kare varsa burada da iki x kare olması lazım. Başka bir ihtimal yok arkadaşlar. Şimdi bunu bir soruyla yapmaya çalışalım arkadaşlar. Soru bir. P X polinomu şöyle verilmiş olsun. üç x kare artı iki b artı bir tane x eksi beş. Q X polinomu nasıl verilmiş olsun arkadaşlar? iki n eksi bir tane x kare eksi beş x artı k. Ve bize verilenlerden bir tanesi ne olacak arkadaşlar? P X polinomu eşittir Q X diye verilmiş olsun ve ne sorulsun? N artı B artı K nedir diye sorulsun. Şimdi arkadaşlar basit bir mantık var. İki polinom eşse bunun x kareli teriminin katsayısıyla bunun x kareli teriminin katsayısı eşit olmalı. Yani üç iki n eksi bir eşit olmalı. Aynı şekilde üstteki polinomun x'li teriminin katsayısı olan şurasıyla alttaki polinomun x'li teriminin katsayısı olan eksi beş eşit olmalı. Yani iki b artı bir eksi beşe ve x'siz terimler yani sabit terimler eksi beş ile k'ya eşit olmalı. Evet arkadaşlar, bunları yazmaya başlarsak üç eşittir iki n eksi bir, dört eşittir iki n ve n eşittir iki gelecektir. İkincisine gidersek arkadaşlar, ikincisinde ne gelecektir bakalım. iki b artı bir eşittir eksi beş, iki b eşittir eksi altı, b eşittir eksi üç gelecektir. Bu ikincisi arkadaşlar. Üçüncüsüne de gidelim arkadaşlar. K eşittir eksi beş çünkü zaten işlem yapılacak bir şey yok. Şimdi bu üçünü kullanacağız arkadaşlar. Basit artık. N artı b artı k iki artı eksi üç artı eksi beş ki bu da arkadaşlar eksi altı etmekte. Basit bir soru arkadaşlar. Bir sonraki sayfamızda başka bir soru yapacağız. Arkadaşlar polinomların eşliği konusundaki soru illa polinom sorusu gibi başlamak zorunda değil. Ee, kavram aynı yeri kapladığı sürece bu soruları aynı yöntemle çözeceğiz. Yeni sorumuz şöyle olacak. beş x eksi on iki bölü x eksi iki çarpı x eksi üç eşittir a bölü x eksi iki artı b bölü x eksi üç. Şimdi arkadaşlar ise şu soruyu yazalım. iki a artı b. Şimdi bu sorunun burada sorulmasının tabi iyi ve kötü yanları var. Biz şimdi soruyu bizim ihtiyacımız olduğu şekle göre çözelim. Ne yapacağız arkadaşlar? Burada bir payda işlemi yapacağız ki sol ve sağ tarafın paydası eşit olsun. Aynı zamanda şu ikisi toplansın hem de burasının paydası buraya eşit olmuş olacak. Çünkü şu ikisinin çarpımı şurası arkadaşlar. İşlemi aşağıda yaparsak arkadaşlar beş x eksi on iki bölü x eksi iki çarpı x eksi üç eşittir. Aşağının paydası tek bir paydaya dönüştü. X eksi iki çarpı x eksi üçe dönüştü. Üst tarafta a tane şu var. Yani a tane x eksi üç artı b tane x eksi iki var. B tane x eksi iki. Şimdi arkadaşlar e, paydalar aynı olduğuna göre, aşağısı aynı olduğuna göre payları eşitleyelim. Tabi burada bir sıkıntı var arkadaşlar. Eğer biz e, denklem çözüyor, tablo yapıyor olsaydık bunu böyle yapmamayı tercih edecektik. Yani bundan normal sayı olsaydı. Çünkü arkadaşlar böyle götürmek pek iyi değildir normalde. Eksi diye buraya atıp kökü öyle aramak gerekiyordu. Yani burada x eşit değil iki ve x eşit değildir üç diye bir e, mantaliteyi yani e, kurmamız gerekiyordu. Eğer mesela fonksiyon grafiği falan çiziyor olsaydık. Biz burada sadece e, A ile B'yi aradığımız için burada götürme işlemini yapıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi üst tarafı eşitleyeceğiz. beş x eksi on iki eşittir çarparsak Ax eksi üç a dağıttık a'yı. Sonra b'yi dağıtalım. Bx eksi iki b. Elmalar elmalar armutlar armutlar arkadaşlar. A artı b tane x var burada. Eksi üç a eksi iki b. Burası yine beş x eksi on iki eşit. Şimdi burada arkadaşlar basit yine deminki mantığın aynısı. Bakalım. Burası bir polinom, burası bir polinom. X'li terimin katsayısı beş ise x terimin katsayısı beş olacak. Yani a artı b beşmiş. X'siz terimlerin katsayısı, yani x'siz terimlerin e, miktarı yani sabit terim bu, burası, burası eksi on iki eşit olacak. İkisini yazarak işlemime devam edersem arkadaşlar, şurası dediğimiz yer eksi üç a eksi iki b'nin eksi on iki olması lazım. Eksiyle çarpalım. üç a artı iki b'nin on iki olması demek. Şuradan arkadaşlar a artı b'nin beş olduğunu söylemiştik. A artı b eşittir beş. Evet arkadaşlar çıkartırsak şuradan şuraya yazalım. Yer kalmadı. iki a kaldı. Şuradan arkadaşlar artı b kaldı. Sonucumuzda on iki eksi beş yedi kaldı. Cevabımız yedi. Evet arkadaşlar. Yani burada yaptığımız şey bizim soruyu çözümünden çözümünü en son kısmını polinomların eşliği mantığından eşdeğer bir biçimde çözmüş olmak oldu. Şimdi biz e, şunu da söyleyelim arkadaşlar. Bu sorularda şunları hatırlamak lazım. Çözüm şuraya geldiğinde yani şu iki, iki tane te, benim şeyim var arkadaşlar. Bir, birinci çıkarımım bir de ikinci çıkarımım. Bu iki çıkarımla bunları nereden aldım? Şuradan getirdim. Ee, başka türlü bir çözüm de üretebilirdim. Ee, örneğin e, şöyle bir e, şey yazabilirdik. Şunu yazabilirdik. Derdik ki eksi üç a eksi iki b'nin on iki, eksi on iki olduğunu yazmıştık. E, a artı b'nin beş olduğunu yazmıştık demin. Burayı iki ile çarpıp yazarım. iki a artı iki b eşittir on olur. Aşağı doğru toplarım. Burası gider. Burada eksi a, burası eksi iki gelir. Yani a eşittir iki gelmiş olur arkadaşlar. ikiyi de şuraya koyarsam iki artı b eşittir beş. Yani b eşittir üç gelmiş olur. Bize de ne soruyor? iki a artı b soruluyor. iki kere iki artı üç yani yedi bulunur arkadaşlar. Yalnız arkadaşlar buradaki sıkıntı şu, yani sıkıntı yok. Gereksiz e, terimleri bulmuş oluyoruz. Bize sormadığı şeyleri e, bulmamızın hiçbir e, şeyi yok yani. E, boşu boşuna Ö S Y M'de bize sorulmayan şeyleri bulmamızın e, bize zaman kaybettirmekten başka bir sonuca vardırmayacağını bizim fark etmemiz gerekiyor. Ha şurada şöyle bir şey daha yap yapabilirdik arkadaşlar. Bir ufak uyanıklık. Biz A'yı bulduk burada. Artık bize iki A artı mesela B soruluyordu. Burada A artı A artı B'nin bu olduğunu görseydik eğer A yerine ikiyi, A artı B yerine de şurada B'yi bulmadan, yani şu işlemi yapmadan, şurayı yapmadan direkt yerine beşi yazdığımda yine yediyi bulacaktık. Yani arkadaşlar ne kadar kısa bir yol bulabilirseniz o kadar dakikadan kazanacaksınız. Çünkü bu sınavlar nasıl sınavlar arkadaşlar? Bu sınavlar bütün soruları yapabildiğiniz, yapabildiğinizi ölçen sınavlar değil. Soruları bir dakikada yap yapamadığınızı ölçen sınavlar. O yüzden arkadaşlar buna dikkat etmeniz gerekiyor. Şimdi arkadaşlar soru üçümüze geldik. Soru üç. Evet. iki x eksi üç çarpı ax eksi bir eşittir on x kare artı bx eksi c ise a artı b artı c nedir? Şimdi arkadaşlar burada yapacağımız şey basit. Ne yapacağız? Ee, bu işlemi dağıtacağız buraya doğru. iki x ile ax'i çarparsak iki a x kare gelir. iki x ile eksi biri çarparsak eksi iki x gelir. Eksi üç ile ax'i çarparsak eksi üç a x gelir. Eksi üç ile eksi biri çarparsak artı üç gelir. Ve bunu yine on x kare artı bx eksi c diye yazacağız. Şimdi arkadaşlar burada elmalar elmalardan dolayı aynı şeyleri bir araya yazacağız. Eksi iki e, eksi üç a tane x'imiz var bizim burada. Yani bu eksi parantezine e, alalım bunu. Daha doğrusu şöyle yazalım. Birazcık daha iyi olacak. Eksi parantezine alarak yazalım. E, eksi iki artı üç a tane x var. Güzel. Yani bunu da yazalım. Başına bir kere daha erinmeyeyim. on x kare artı bx artı eksi c. Yine aynı noktaya geldik arkadaşlar. Yani x karenin başıyla x karenin başı aynı olmalı. O zaman arkadaşlar ilk denklemimiz ne diyor? iki a eşit on olmalı. Bu durumda a eşittir beş olmalı. İlk şeyi buldum. İkinci durumum ne oluyor? X'in başındaki katsayı eksisiyle beraber burası. X'in başındaki katsayı eşit olmalı. O zaman arkadaşlar hemen onu yazayım. Eksi iki artı üç a eşittir b olmalı. A'nın yerine buradaki arkadaşlar beşi yerleştirirsem eksi iki artı üç kere beş eşittir b. üç kere beş on beş, iki daha on yedi, eksi on yedi eşittir b olmuş oldu arkadaşlar. Evet. Geldik kalan kısmına. Şurası e, arkadaşlar neresi? E, sabit terim. Buradaki sabit terim eşit. Hemen yazalım. O zaman üç eşittir eksi c. Yani c eşittir eksi üç. Şimdi bu üçünü toplamak kaldı arkadaşlar. Yazarak toplayalım şimdi. A yerine beş artı B yerine eksi on yedi artı c yerine üç. Yani sekiz eksi on yedi yani eksi dokuz gibi bir sayıya sahibiz arkadaşlar. Evet. Bir işlem hatası yapmışım arkadaşlar. Fark ettim. üç kere bir yok. E, hayır doğru yapmışız. Sıkıntı yokmuş. Tamam. Evet. Ee, bir sonraki sayfaya geçelim arkadaşlar. Burada yeni başlık açıyoruz. Polinomlarda toplama ve çıkarma. Şimdi arkadaşlar nasıl yapacağız? Basit bir şekilde yapacağız. Ee, bu ikisini yaparken aynı dereceli terimlerin katsayıları toplanır veya çıkarılır. Neye göre toplanır veya çıkarılır? Toplama işlemi veya çıkarma işlemi, yani ee, hangisini yapıyorsak ona göre yapılır arkadaşlar. Aynı şekilde iki polinom çıkarılırken de yani işlem aynı dereceli terimlerin arasında yapılacak. Aynı dereceli terimleri alacağız ve işlemi yapacağız. Bunu uzatmadan e, soruyla anlatalım arkadaşlar. Soru dört. Videomuzun dördüncü sorusu. Px polinomu eşittir iki x küp eksi üç x kare artı x eksi e, artı e, yedi olsun arkadaşlar. Ve qx polinomu da sığdırabilecek miyiz bakalım. X küp artı x kare eksi beş x artı iki sığdırdık. Şimdi px artı qx'i soruyor arkadaşlar. Artı qx'i soruyor. Eşittir. Bu ikisini arkadaşlar şöyle düşünüyoruz. iki x küp eksi üç x kare artı x artı yedi ile aynı dereceliği bunun altına yazmaya başlayarak, çalışarak yazıyorum. X kare, x kare değil bir tane x kare yani. Eksi beş x artı iki. Bu ikisini topluyorum arkadaşlar. Bununla bunu topluyorum. üç x küp. Eksi üç x kare ile artı x kare eksi iki x kare. Artı x ile eksi beş x eksi dört x. Artı yedi ile artı iki artı dokuz. Evet arkadaşlar işte bu kadar basit. Benim yapmaya çalıştığım tek şey aynı dereceli terimlerin, aynı üste sahip terimlerin topluyorum veya çıkartıyorum. Şimdi soru beş, bir sonraki sayfa. Hemen geçelim. Soru beş diyelim. sekiz soru var arkadaşlar bu videoda. Px eşittir iki x küp eksi üç x kare artı x artı yedi, deminkinin aynısı. Qx eşittir x küp, böyle vereyim de bari alt alta bir daha yazmak zorunda kalmayalım. Artı beş x'ti değil mi arkadaşlar? Artı iki ise ise px eksi qx nedir diye soralım. Arkadaşlar eğer burada terim olmasaydı ne yapacaktık? O terimi o terimden sıfır tane varmış gibi davranarak yapacaktık. Neyse, çıkarma işlemi yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar çıkarmadan dolayı bu, bunun başına eksi geldi. Artıyı eksi yaptık. Eksi yaptık, eksi yaptık. Eksi olsaydı artıya dönecekti. iki x küpten bir x küp çıktı. X küp kaldı. Eksi üç x kare, eksi x kare de eksi dört tane x kare. Artı x, eksi beş x, eksi dört x. Artı yedi, eksi iki, artı beş. İşte arkadaşlar sorulan ee, şey bu bize. Geldik arkadaşlar, bir başlığımız daha var. Ee, polinomların skalerle çarpımı. Yani skalerle çarpımdan kastımız arkadaşlar bir sayıdan bahsediyoruz. Ee, fizikte e, skaler büyüklükler ve vektörel büyüklükler olarak iki büyüklük var arkadaşlar. Skalerler sadece sayı olanlar. Ee, mesela yirmi beş derece dediğimizde bu derecenin yönü olmaz. Bir yönü, bir doğrultusu olmaz. Ama e, otuz metre bölü saniyelik hızla koşuyorum derseniz bunun yönü olur. İşte yönü olan, bir doğrultusu olan büyüklükleri biz vektörel veya böyle olmayan sadece sayılarla ifade edilen değerlere skaler diyoruz. O yüzden skalerle çarpım olarak anlatıyoruz. Bunu bir soruyla anlatmak kolay olacak arkadaşlar. Soru altı. Elimizdeki px eşittir üç x kare eksi iki x artı bir olsun ise dört p x nedir? dört p x nedir arkadaşlar? dört tane px yerine üç x kare eksi iki x artı birdir. dördü dağıtırsak on iki x kare eksi sekiz x artı dört. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi basitçe skalerle çarptık. Sadece tüm terimleri çarpmam gerektiğini unutmadım. Şimdi arkadaşlar niye skalerle çarpımı gösterdim? Çünkü toplama sırasında e, biz toplama ve çıkarma sırasında skalerle çarparak toplama ve skalerle e, çarparak çıkarma gibi şeylerle karşılaşabiliriz. Örneğin soru yedide göreceğimiz gibi elimizde bir px var, yine verilmiş bize, eşittir X kare artı yedi ve Qx de verilmiş. Qx eşittir iki x eksi bir. Sorulan soru iki p x eksi üç q x eşittir soru işareti. Şimdi arkadaşlar sadece yerine koyarak yapıyoruz. iki tane x kare artı yedi, px yerine bunu koydum. Eksi üç tane iki x eksi bir. Yani iki x kare artı on dört. ikiyi dağıttım. Şimdi üçün eksi üçü dağıtalım. Eksi altı x artı üç. Tekrar düzenleyerek yazalım. iki x kare eksi altı x artı on dört artı üç daha artı on yedi etti. Ve şunu bulmuş olduk arkadaşlar. Yine aynı şeylerle P X ve Q X ile bir soru daha yaratayım. Son sorumuzu arkadaşlar. Ve e, bir, bir soru daha çözmüş olarak videomuzu kapatalım. Burada eksi demiştik. Şimdi artı diyelim. Q X ne olacak bakalım. Hemen basitçe üç tane yapabileceğini düşünen arkadaşlar videoyu geçebilir. X kare artı yedi artı bir tane yazmıyorum yani. iki x eksi bir. Bu da nedir arkadaşlar? üçü dağıtıyorum. üç x kare artı yirmi bir artı iki x eksi bir. Bu da ne eder arkadaşlar? üç x kare artı iki x yirmi birden bir çıkar artı yirmi. Evet arkadaşlar. Bu videomuz da bitti. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kolay gelsin.